Covid on dokuz sebebiyle azalan kan stoklarına destek olmak için Sultanbeyli AK Parti İlçe Başkanlığı tarafından kan bağış etkinliği düzenlendi. Yetkililerden duygu ve düşüncelerini almak için etkinliğin yapıldığı bölgeye geldik. Detaylar haberimizde.
AK Parti İstanbul İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu kampanya vesilesiyle bugün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde AK Parti ilçe başkanlıklarımızın organizesinde kan verme kampanyası düzenlendi. Biz de o vesileyle başkanımızla beraber buradayız. E, Teşkilatta görev yapan arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz ve e, davet ettiğimiz hemşehrilerimiz gelip burada kan veriyorlar. Kan veren bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz ve e, kan vermeye de diğer hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Çünkü kan e, her zaman ihtiyaç e, olan bir şey durumdur. O vesileyle bütün hemşehrilerimizi e, burada kent meydanında kan vermeye davet ediyorum.
İstanbul'da AK Parti İl Başkanlığımızın başlatmış olduğu otuz dokuz ilçede kan bağışı ile alakalı Sultanbeyli'nde de biz de burada teşkilatımızla birlikte bugün ve yarın bu etkinliği burada devam ettiriyoruz. Özellikle teşkilatımızın tüm kademelerinde görev yapan arkadaşlarımızın yanı sıra Sultanbeyli'ndeki vatandaşlarımızla, üyelerimize, kampanyamıza bekliyoruz. Bütün S T K'ları. Çünkü bu önemli bir e, kampanya. Kan özellikle bu pandemi döneminden sonra daha da önemli artırmış oldu. Ondan dolayı tüm vatandaşlarımızı kent meydanında yarın ve bugün e, kan vermeye bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Etkinliğimizle ilgili e, Sultanbeyli AK Parti Teşkilatı olarak Kızılay'ımızla beraber yaptığımız bir organizasyon. Bu Covid virüsünden dolayı tabii e, Türkiye'de, ülke genelinde çok yoğun hastalıkların olması ve bunun e, tabii ki kana da ihtiyacı olmasından dolayı böyle bir e, program düzenledik, böyle bir organizasyon düzenledik. E, ilçe başkanımızın katılımıyla. E, şu anda işte burada teşkilat mensuplarımız, vatandaşlarımız, ilçemizde oturan e, dostlarımız, arkadaşlarımız böyle bir kampanya düzenledik. Biz dedik buna da bir vesile olalım. E, bu şekilde e, programı yürütüyoruz.
Yetkililerin duygu ve düşüncelerini aktardık. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle.